Bak abi diplere köşelere. Ya what are you doing ya? Videolar, fotoğraflar, videolar, gruplar, muruplar hepsini göstereyim size. Bak tren gelecek diye bunların hepsini toparlıyorlar. Abim toparlıyor şimdi. Kaldırdılar. Yani gelin mi? Gelinir abi, niye gelinmesin ya? Bu yaşanmalı yani. Bangkok'a geleceksin. Ya 1-2 saatinde hayır abi şuraya ya. Hayır yani. Aa bak buralar çok daha güzel görünüyor ya. Oğlum çok iyi lan. Abi yine göstereyim ya. Burada yapıyor ablalar. Kardeşimiz orada temizliyor. Ve tekrar suya geri döküyorlar. Suda temizleyip suya geri döküyorlar. Burada da yiyoruz abi. Evet abi herkese selamlar. Bugün neredeyiz? Bugün yine Tayland Bangkok'tayız. Burada Bangkok'ta şeye gideceğiz. Böyle görmüşsünüzdür. Pazarın içinden tren geçiyor. Ondan sonra şey vardı. Neydi onun adı? Yani teknelerle mi böyle kayıklarla alışveriş mi yapıyorsun? Öyle bir yere, tamam, öyle bir yere gideceğiz. Neyse gidip sizinle beraber göreceğim ben de. Fotoğraflarından gördüğüm kadar anlatıyorum. Şimdi trenimiz şurada abi. Trenimiz burada. Şu istasyona geldik. Wong Yaing istasyonuna geldik. Yani yaklaşık yanlış bilmiyorsam ya 90 kilometre ya da 40 kilometre gideceğiz. Bakın harbiden çünkü iki tanesi yazıyor. Gidip beraber göreceğiz. Sadece bilet 10 lira abi. Bilet de hemen yanında normal internette şeyin içinde alacaksınız diyor. Neydi onun adı? Trenin içinde bilet alabilirsiniz diyor ama trenin içinde alamıyorsunuz abi. Çünkü sordum. Buradan alacaksınız dedi. Abi şimdi size çok küçük de bir şey söyleyeceğim. Şimdi buraya gelirken yaklaşık 5 kilometre yoldan geldik. Bu Khao San taraflarına geldik. Siz de muhtemelen gelirseniz orada kalacaksınız. Khao San taraflarında taksiye sorduğumuzda fiyat 400 lira dedi bize. Pazarlık yapsan 300-350 falan olur tabi de. Ondan sonra işte Bolt uygulaması var, Grab uygulaması var. Motor ve taksi çağırabiliyorsun. Tamam mı? Bu şey gibi, Uber gibi burada. Bunlarda da Bolt'tan en ucuzunu, şimdi ikisinin arasında da seçenekler oluyor pahalı ucuz diye. Bolt'ta en ucuzunu bulduk. 171 liraya geldik abi. Yemin ediyorum inanılmaz önemli bir şey. 400 lira nerede? 171 lira nerede? Taksiye bindik. 171 lira verdik. Otobüste bekliyoruz. Otobüsler de gelmiyor. Saatleri hep böyle şey diyor ya, 20 dakika sonra falan gelecek. Yok abi ya, bekle bekle gelmedi. En son taksiye bindik. Ne yapalım? Otobüse binsek otobüste 10 lira 20 lira falandı yani. Şimdi 7-Eleven'e gideceğiz abi. 1 saatlik falan, 1-1,5 saat civarında yolumuz var. Azık alacağız kendimize. <laughs> Abi trenimize de binelim. Tren de bu şekilde. Kısa mesafe olduğu için muhtemelen. Aynen biz de nereye oturalım?
Burada ne varmış? Lan makinisinin olduğu alanı. <laughs> Makinisinin olduğu alan ha burası. Şurası makinesi ülkesi değil mi? Dalmayalım oraya. Abi geldik. Mahachai Station diye bir yere geldik. Şimdi buradan da şeye gidiyoruz. Şöyle bir yer. Şimdi buradan da abi bakayım ne diyor. Ha, buradan da giriş bileti var. Buradan da çok kısa mesafede şeye bineceğiz. Neydi onun adı? Tekne mi? Tekneye falan bineceğiz. Oradan da tekrar trene bineceğiz galiba da. Şu tekneyi bir bulalım önce çünkü çok vakit çok dar. Şuraya da bir göstereyim size abi. Vallahi biz de yabancıları takip ediyoruz. Ne yapalım? Bak buralar daha böyle Bangkok'tan çıktık abi.
This way, this way.
Ha, yeah. Aynen buralarda bu şekilde abi. Pazarlar her yerde olduğu gibi. <clears throat> Abi tren yaklaşık 1 saat falan sürdü. 35 kilometre falan, aynen 90 kilometre değilmiş, 35 kilometre. Ha, buradan da bu station 90, 35 kilometre. Buradan da yukarı çıkacağız bakalım. Bayağı mesafe var. Onları zaten hep beraber göreceğiz. Ama sabah çok erken saatte kalktık abi. Neden çok erken saatte kalktık? Ya şimdi uzak mesafeye gidiyoruz. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Treni kaçırabiliriz. İlk sabah ilk treni kaçırdık. Bir saat sonra bindik. Başladı yani sabahtan. Ondan sonra <coughs> başladık sabahtan. Ben niye konuşamıyorum ya? Allah. Yani bir yere gitmek istiyorsanız erken kalkacaksınız abi. Ben ne zaman öğleden sonra bir yere gittiysem istediğim hedefe ulaşamadım. Vallahi ulaşamadım yani. Ve burada böyle uzun bir vakit ayırmak istiyorum buraya. Çünkü böyle uzun uzun hissede hissede görmek istiyorum. O yüzden sabah erken saatlerinde kalktık yolumuza. Akşam evimize döneriz, erken yatarız abi. 7-Eleven yok. Abi şöyle bir yere geldik. Zaten bak çıkıyorsunuz direkt şeyden, station'dan sağa doğru gidiyorsunuz. Dümdüz gidip yolun bitiminden sola girince böyle bir yere geliyoruz abi. Böyle bir yerden bak az önce bir tanesi gitti teknede. İnşallah çok uzun beklemeyiz abi. Şimdi buradan da 3 TL veriyor. Bir kişi 3 baha abi, 3 lira yani.
Yes.
Bir kişi 3 lira. Şaka gibi ya. 3 liraya. Ha.
You need ticket?
Yes.
You need show ticket?
She is not ticket.
I know.
Bilet oradan aldım buraya. Buraya attın abi. Şimdi bekliyoruz abi şöyle bir alanda. Ne oluyor lan orada? Lan dur. Bak şurada. Ne oluyor lan? Bak görüyor musun? Orada bu bir cayırtı koptu ya. Niye öyle bir şey yaptılar? Anlamadım. Neyse ben size neden adım adım gösteriyorum. Şuraya bindim, buraya indim, şuna şu parayı verdim, buraya. Abi adamlar videoyu açıyor, diyor ki biz diyor buraya geldik. Ya kardeşim sen oraya nasıl gittin ya? Allah'ını seversen bize bir tarif et de biz de gidelim. Nasıl gittin oraya? Yani o yüzden ben böyle çekeceğim ya. Çünkü ben hep merak ediyorum. Bileti nasıl aldın? Nasıl yaptın? İngilizce de yok zaten. Her zamanki gibi. Az bir şey var da. Ha, motorlar falan da biniyormuş. Neyse dediğim gibi abi. Şuraya bindim, buraya indim. Bunlar çok kısa sürüyor zaten. Bileti aldım, şu parayı verdim. Yani 30 dakikalık bir videoda 5 dakikalık falan bir kesim belki bu kadardır. Şu an şu kalabalık hariç. Şu kalabalık yapıyor mu şu anda? Bu hariç. Ama nereye gideceğin konusunda bir fikir sahibi olabilirsin. Bu bir yol. Bu alternatif var mıdır? Tabii ki vardır. Ama bu yol şu ana kadar, buraya kadar taksiyi saymıyorum. Otelden station'a gittim, taksiyi saymıyorum. 13 liraya yolun çoğunu kat etmiş olacağız. 13 TL'ye abi. Neyse. 3 lira 3 lira dünyaları yıktık. Adamlar şuradan buraya getirdi lan. Bizi karşıya geçirmişler ya. Ben dedim bunun uzun bir yolculuk falan yapacağız herhalde yani. Uzun bir yolculuk yok abi. Sadece karşıya geçtik. Motorlu abilerimiz de geçiyor bizle beraber. Şimdi buradan saat 10'u 10 geçe, 10'u 10 geçe trenimiz var abi. O mesafeye yetişeceğiz. Yetişemeye yani bayağı gideceğiz herhalde, yürüyeceğiz. Yani bakayım 25 dakikamız falan var. Eğer ona yetişemezsek saat 1'de mi 1.30'da mı ne var abi? Yani 2,5 saat 3 saat sonra kalkıyor otobüs. Tren pardon. Buradan bir trene daha bineceğiz. Müthiş bir ayrıntı. Kaçırırsanız 3 saat 3 saat burada boşu boşuna beklersiniz. Şu an bizim koşmamız lazım abi. Oraya bakacağız.
Buraya nasıl geldik? Abi pazardan çıkıyorsunuz. Tamam pardon pazardan tren station'dan çıkıyorsunuz abi direkt sağdan dümdüz kaptırıyorsunuz. Yolun sonunda şöyle bir istasyon var. Şuradan geleceksiniz. İstasyonun sonunda da böyle bir bilet satış yeri var. Bakın saatleri de size göstereyim. Bak onu 10 geçe yetişmeseydik 1'i 1.30'a kadar bekleyecektik. Biletimizi de aldık abi. İki kişi sadece 20 lira. Buradan da galiba 1 hour. Buradan da galiba 1 saat boyunca gidecekmişiz abi. Yani 35 kilometre değilmiş şey. Neyse adım adım gösteriyorum. Zaten buradan sonra da pazardayız abi. Abi şimdi marketin içinden geçeceğiz. İçinden geçiyoruz marketin abi. Ben size etrafı göstereceğim. İnsanlar da bize çekecek muhtemelen. Yok okay, it's okay. Maybe okay.
Up road down.
Aa.
Up the road down.
Evet abi onlar bizi biz onları. Onlar bizi. Hello. Onlar bizi biz onları abi. Ya çok şu an var ya çok komik bir an yaşanıyor ya. Bak abi diplere köşelere. Ya what are you doing ya? Ya harbiden çok tuhaf bir şey ya. Abi durağımıza geldik ama var ya şakır şakır fotoğraflar, videolar, fotoğraflar, videolar, gruplar, muruplar hepsini göstereyim size. Neden? Abi şu geldiğimiz tren ya, şunun arkasında buraya da çıkıyorlar, aşağı iniyorlar, her şey yapıyorlar. Buralarda fotoğraf çekiyorlar. Geleceğimiz ilk noktamıza geldik abi. Bu nokta, bu pazarın içinden tren geçiyor diye o yani şu an bu noktadayız. Bu şekilde. Ulan, ulan düşüyorum. Genelde insanlar gruplarla geliyor. Gruplar da internetten baktığım kadarıyla 1000-1500 TL arasında bir şey. Tamam polis abi bekliyoruz. Tamam. Aynen bak burası tren yolu abi. İçin şurası çok sıkışık. Sıkışık pazar, oraya gideceğiz şimdi, oraya bakalım. Hava çok sıcak. Avrupalılar genelde ben geçen içi... Ha bekle diyor lan, biz de geçtik hayvan gibi.
Çok turist var ya. Ha, bak şimdi. Şimdi şöyle bir yol var. Kimse buradan geçmiyor. Yani pazarı buradan da görebiliyorsun. Ama tabii ki trenin olduğu yerden geçmek istiyorlar. Haliyle ben de oradan geçmek istiyorum. O ambiyansı görmek istiyorum. Abi şu an pazara giriş. Ulan. Tren yolundan da gidemedim. Abi şu şekilde ya. Harbiden ha bak. Şu kadar ara var. Tren üstümüze üstümüze gelmese lan bari. Domates mi alsak ya? Domates yerdik. Abi bak tren gelecek. Bak tren gelecek diye bunların hepsini toparlıyorlar. Abim de toparlıyor şimdi. Kaldırdılar. Bak şuraları da kaldırmışlar. Abi sonunda kalktı. Şimdi treni bekliyoruz. Yani başka bir numarası var mı? Tam emin değilim ya.
La police, elle fait là-bas, mais ici.
Abi ağır ağır geliyor.
Hey, no stand here inside.
Ha bak.
Inside. ฟังนู้นเลย
Ne kadar içeri girmemizi söylüyorlar ha.
Inside ค่ะ Inside move inside. โอเค
Oo. Be careful. Oğlum lan. Oğlum ne kadar tuhaf lan. Bak bak. Alanım şu kadar abi. Alan yok yani ha. Yanlış bir hamlede gittin lan. Bu durmaz ki bu. Harbi yanlış bir hamlede gittin ha. Ana aygo. Bak şu alana bak, omzuma bak, omzuma bak, bu kadar. Daha gider mi? Az giderim de.
Bu kadar abi, olay bu. Ben de böyle kaldım. <laughs> Ama çok iyi ya harbiden. Yani gelir mi? Gelir ama niye gelinmesin ya? Bu yaşanmalı yani. Bangkok'a geleceksin. Ya 1-2 saatinde hayır abi şuraya ya. Hayır yani. Güzel güzel, hoşuma gitti. Şu tren muhabbet hoş. Zaten trenden başka bir şey yok. Pazar. Birazdan pazara da gireceğiz. Hemen bakalım abi toparlıyorlar mı? Hemen. Hop hemen geliyor bak. Hemen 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 açılıyor bak.
Stay side ya, baby ya.
Abi pazar bu şekilde uzuyor da uzuyor. Uzuyor da uzuyor. Yani alışveriş yapılır mı? Evet, buradaki fiyatlar kimi yerlerden biraz daha pahalı. Yani biraz, yani 20-30 lira civarında bir fark vardır. Kimi yerlerden biraz daha ucuz. İçecekler de aynı şekilde. Bazıları işte pahalı, bazı kendi aralarında demiyorum. Bangkok'tan buraya geldik ya, Bangkok'tan buraya da fark ediyor ama sanki bir tatlı daha ucuz gibi görünüyor abi. Bakayım. Yok, değilmiş. Pahalı. Harbiden pahalı. Yemekler pahalıymış abi. Direkt gözüm 100, 100, 140'ı gördü. Oralarda sokaklarda, mahalle aralarında falan bu fiyatları göremiyorsun. Tekrar söylüyorum. Gelinir mi? Kesinlikle gelinir abi. Gelin bakın. Ne yapacaksınız Bangkok? 2 saatinizi ayırın, gelin bakın. Çok güzel fotoğraflar, videolar falan çıkarabilirsiniz. Bak mesela bitti. Sadece 2 durak bak şu kadar. Ne kadar yaklaşık, ne kadar geldik? Yani 200 metre falan. Şimdi Mixue'ye geldik. Bu bir Çin markasıymış ama her yerde var. Benim Çinli arkadaşım olduğu için sürekli buraya geliyoruz. Ben şimdi bir tane şundan aldım. O da bundan aldı. Bunu denedim daha önce, süper. 40 lira bu. Kahveli. Ondan sonra kahve dondurmalı içecek işte. Bu da limonlu. Limonlu çay. 20-60 liraya abi. İki tane içeceğimiz şu şekilde. Onu da göstereyim size. Benim limonlum burada. Bunu bitiriyorsun. Dibinde bunun şeyler kalıyor. Parçacıklar kalıyor. Mükemmel ya. 60 lira. İyi değil mi? Bu her yerde aynı fiyatta. Abi terminalden demişim. Trenden indiğiniz yerden sağa doğru geldiğinizde şöyle bir terminalle karşılaşacaksınız. Tamam mı? İleride hastanenin hemen yanında. Şuradan bilet alacaksınız abi. Bunu da aldık. Kişi başı 20 TL. Bununla da şeye gidiyoruz. O neydi onun adı? Yani kayıklarla, teknelerle geziyorsun, pazar falan falan var ya bir havası. Ben tam olarak ne olduğunu da bilmiyorum. Fotoğraflardan gördüm. Gidip oraya da bakalım. Zaten buraya yakın. İkisi için geldim buraya. Oradan sonra noktalayacağız. Ama orası çok daha güzel olduğunu biliyorum. İnanıyorum yani.
Photo, photo, good memory, good memory, photo, Thailand, floating market, the pier, pier, the floating market, pier, the floating market.
Ha, 14. Abi bak böyle teknelerle seni markete götürüyor, tamam mı?
Abi şimdi şurayı tamam 1 saatte gezdiriyormuş. Bir botta 2000 lira alıyor. Tamam mı? 4 kişi de olabilirsiniz diyor. 2 kişi de olabilirsiniz diyor. 2000 lira diyor. Ama bakın diyor şuraya diyor mesela yürüyerek gidemezsiniz diyor. Ama diyor şuralara da yürüyerek gidebilirsiniz diyor. Biz muhtemelen değil bot kullanmayacağız. Şuraya yürüyerek gideceğiz. Tabii yürüyerek gideceğiz abi oraya. Yani 2000 lira verilmez. Yani birkaç tane şöyle nokta için gerek yok. Ben çünkü buna benzer bir yere gitmiştim. 20 dolar verdim, içim kan ağlamıştı Kamboçya'da. Şunlar da var tabii çeşit çeşit. Onlar da fiyatları da artıyor. Evet abi, nereye geldik? Şimdi şeye geldik. O dediğim pazara geldik. Bakın size dedim ya, oradan arabaya tekneye falan binmedik biz. Hemen yola çıktık, otobüsün olduğu yola. Otostop çektik. İkinci kişi falan durdu herhalde. 1 kilometre yol geldik abi. Yani 400 baht falan 400 baht civarında bir para istemiştik galiba. Sadece öyle 400 veya 500 baht olması lazım. Onu vermedik abi. Bedavadan hemen 2 dakikada 1 kilometre. Yürüsen 16 dakika gösteriyor. Şimdi pazara giriyoruz abi. Pazara giriş yapıyoruz. Hemen tekneleri görüyoruz. Bakın şöyle kayıkları. Tekne diyorum. Yok, yatları. Ha, gözümle çıkarım daha güzel görünüyor. Aynen abi. Bak bu şekilde. Olay bu abi. Pazar böyle. Tatlı. Harbiden tatlı. Bir şey yok aslında. Alışveriş yapmıyorlar. Tekneyle sadece pazarın ortasından geçiyorlar. Mevzu bu ama çok pahalı. 2000 baht tek bir tane kayık, tekne, yat neyse onu kiralamak. 2000 TL. Bak zaten etrafta bir şey yok. Direkt hemen oralara yığmışlar. Çok güzel turistler için bir şey olmuş yani bak. Bunlar kaç kişi? 6 kişi binmişler. Bunlar bedavaya geziyordur mesela. Bazen kalabalık gezmek daha iyi. Bazen yalnız gezmek daha iyi. Burada kalabalık için. Nasıl görünüyor? Bence iyi görünüyor. Ha, bak şuradan şöyle geliyor. Devam ediyoruz. Evet abi, gezimiz kaldığı yerden <laughs> devam ediyor. Evet, az ilerledikçe ben mesela şurada yer yok sandım ama orası başlangıç veya son bilmiyorum. Şöyle ilerleyince abi. Aa bak buralar çok daha güzel görünüyor ya. Oğlum çok iyi lan. Hadi be. Nasıl güzel değil mi? Bak mesela teknenin yanına yaklaşıyor ya. Onunla alışveriş yapıyor. Bak hemen teyzeden kokonat alıyor Çinli arkadaşımız. Bak bak teyze. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Az durun az durun, şu teyzenin fotoğrafını çekmem lazım. Hadi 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 çek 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 çek. Mükemmel ya. O harika görünüyor. Acaba derinliği falan Ya abi sürekli turistler falan var ama yani turist var diye ben mesela turistlere çok kalabalık yerlere gitmek istemiyorum. Çünkü çok hoş olmuyor da burası çok güzel. Buraya gelin lan, bana ne lan turistlerden. Bak şurada da yılan var. Neyse devam edelim. Sadece bu noktada kalmayalım. Ben şurada biraz fotoğraf, video falan çekeyim Instagram'a. Abi şurada bak teyzem orada karnını doyuruyor ama şurada noodle yapıyor herhalde. Bak bak teknelere bak. Birbirine girdiler. Hello. Bak abi. Teyzem şurada, malzemeler şurada oturuyor. Malzemeler tıkır tıkır şu kayıyor, noodle yapıyor orada. O bir minnoş da kaçmıyordu ya. Abi çok güzel ya. Bak şu noktadan var ya. Neyse ilerleyelim bakalım. Abi şimdi teyzeden yemek yiyeceğiz. Şu ABCD vardı. 4 tane yemek var zaten. Şu Tom Yum. Şu B'yi yiyoruz. Teyzem burada hazırlıyor. Maskeyi de kapatıyorlar ya. Bilmiyorum. Kamerayı açınca kapatıyorlar galiba ya. Lan rahatsız ediyor muyum etmiyor muyum bilmiyorum ki.
在船上煮面，我还是头一次见。
Abi 50 lira bu da. Bak hemen şurada bütün yemeği yapıyor abi.
一会儿卖水果的船就过来了，就这样简单。
Ablam da noodle'ınla bir su istedi abi. Karnını doyuracak o da teknesinde. Çok iyi değil mi ya?
啊，一个芒果作为交换。
Ha.
Here give soup, here give mango.
Ay, ay, ay.
<laughs>
Bak o da ona mango verdi. O ona su verdi, ona mango verdi abi. Alışveriş böyle. Çok iyi değil mi? Genelde hep yaşlı teyzeler bak. Teyze kayığı götürüyor yani. Teyze vallahi hepsi öyle. Yemeğimiz de geldi abi.
I want eat here.
Ver.
I want have that eat here. Not this. I want this. Okay. 哦，一会儿卖椰子的椰水儿，他就船就过来了。
Evet bir kokonatçı daha geldi abi. <laughs> Hello. Abla bizi gördü, kameralarla böyle yapıyor. Böyle. <laughs> Ulan ya. Neyse abi yemek bu kadar. Ben şimdi çekiyorum ya. Çok güzel görünüyor. Ama yemek de geldi. Çok güzel görünüyor. Bırakmak istemiyorum. Tom Yum'ımız da geldi abi.
卡崩卡。
Evet. Pazar abi kaldığı yerden devam ediyor. Yine böyle zaten pazarda.
Ya ne bileyim, satılan şeyleri çekmeyeyim diyorum ya. Sadece o ambiyansı görün, o havayı görün yeterli. Yine yemek memek satıyorlar her yerde zaten. Bak şu teyze biraz önce bize yemeği yaptı, tamam mı? Şimdi dükkanın yerini değiştiriyor muhtemelen. Tatlı değil mi? Abi mükemmel ya. Abi vallahi süper ya. Aynen, daha gidebilir miyiz bilmiyorum. Daha gidiyor da şu gittiğimiz alana yürüyerek gidiyorsunuz, geri kalanını botla. Ya botun fiyatları konusunda çok emin değilim. Vallahi sizi çok yanlış yönlendirmek istemiyorum. Her yerde 2000 baht falan yazıyordu. Bir ara bir 400 baht döndü bir yerde ama tam anlayamadım ya. Vallahi tam anlayamadım. Ben ne 400 verirdim ne de 1000 verirdim. O yüzden ikisini de vermedim. Çünkü wow, hani illa bunu yapmak istiyorum falan değildi abi. Filipinler'de aynı böyle tekne kiralayacağım. Turun fiyatı 10 dolar. 10 dolar mı 15 dolar mı ne verdim? O kayık falan veriyorlar ya, onun fiyatı ne kadardı? 30 dolardı. Onu kiralamadım abi. Can yeleğini giydim, 100 metre falan yüzmüşüm. Yemin ediyorum bak, 100 metre. Yani verilmez ki 30 dolar ona. Abi ben ona 30 dolar vereceğim. 3 tura daha katılırım. Abi ben gezginim abi, ne abi. Ne kadar az yersek o kadar çok gezeriz. Abi yine göstereyim ya. Burada yapıyor ablalar. Kardeşimiz orada temizliyor. Ve tekrar suya geri döküyorlar. Suda temizleyip suya geri döküyorlar. Burada da yiyoruz abi. Ya şurada oturdum. Bak şuraya oturuyorum, ablaları izliyorum. Ne satıyorlar, kime satıyorlar falan diye. Abi inanılmaz bir ambiyans var ya. İnanılmaz. Çok iyi. Ah, sorry, sorry. Evet abi, bence günün sonuna geldik. Harika bir video oldu diye düşünüyorum. Çok güzel iki noktaya değindik. Çünkü buraya geçen geldiğimde gelmek istiyordum Bangkok'a. Yedim de şu kaldı, şunu yiyemedim. Uğraşamadım, şimdi yiyeceğim kapattıktan sonra. Neyse abi. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Ben size adını sanırım. Yani ben size gösteriyorum şurası diye ama adını sanırım ben size göstereceğim. Tekrar altına yazacağım. Bak buranın adı da Dam Noen Sadauk Floating Market'miş. Neyse abi. Umarım beğenirsiniz, seversiniz. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.